Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bağlandığınız Wi-Fi ağını nasıl genişletiriz, yani bağlandığınız Wi-Fi ağının internetini nasıl paylaşırız onu göstereceğim. Öncelikle kablosuza giriyoruz. Bağlanmak istediğimiz Wi-Fi adresine bağlandıktan sonra açıklama kısmına bıraktığım uygulamayı indirip burada Start kısmına basıp Wi-Fi paylaşmamızı aktif etmiş olacağız. Ardından buradaki şifremizi telefonumuza ya da diğer bağlanmak istediğimiz aygıta gireceğiz. Burada gördüğünüz üzere buradakinin aynı şekilde adı çıkmış oldu. Buradaki şifremizi yazıyoruz. Buradan en, en önemli kısmı ise gelişmiş kısmına gelip proxy kısmından el ile oluştur diyoruz. Ardından burada gördüğümüz proxy adresini bu kısma yazmamız gerekiyor internete girebilmemiz için. Hemen o kısmında geçiriyoruz. Bağlantı portunu da aynı şekilde yazdıktan sonra şifremizde ki hatayı da düzeltelim. Ardından bağlan deyip ağımıza bağlanıyoruz. Şu anda bağlantımız gerçekleşti. Gördüğünüz üzere iki tane ağımız bulunmakta. Hemen YouTube'a girmeyi deneyelim. Sorunsuz bir şekilde YouTube'a girmiş olduk. Siz de açıklama kısmındaki uygulamayı indirip bağlandığınız Wi-Fi'nin internetini paylaşabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.